Yolumu açtı. Çünkü siz bir ayağa kalkarsanız, bir yolda ilerlemek isterseniz inanın bana bütün engeller ortada kalkıyor. Çünkü en büyük engel köpek balığındaki olduğu gibi araya konulan engeldir. Yani o engel aslında bizim beynimizin içerisindeki olan engeldir. Ben yapabilir miyim, yapar mıyım, eder miyim, o şu mudur, rağmenciler, işte saygıcılar, bunların hepsini bir kenara koyacağız ve biz o kafamızın arasındaki engeli kaldıracağız. Ben bunu yapmak istiyorum. Ben bu sayede ev aldım, araba aldım. Yani gerçekten olur mu demeyin, oluyor. Biz Azerbaycan'a açılmak istiyorduk. Hoşgül Hanım'la, Günel Hanım'la biz bir yola çıktık. Azerbaycan'ı şirketle açmak istiyordu ama bir türlü bir adım atılmıyordu. Ama biz Azerbaycan'ı açmayı kafaya koymuştuk. Biz geriden çok çabaladık, çok mücadele ettik, kargolar yolladık. Kendi işlerimizi bakın hiç ortada bir şey yok. Şirket açmamış, etmemiş ama biz pes etmedik. Kargolar yolladık, mücadelemizi devam ettik. Allah da bize yardım etti. Günel Hanım'ın eski patronu geldi. Benimle tanıştırdı, görüştük, tanıştık. Sağ olsun bize hayır demedi, şirkete gitti, görüşme yaptı. Allah'a çok şükür şu anda Azerbaycan'a da bizim de bir nebze de olsa bir katkımızdan Azerbaycan açıldı. Büyük bir ekip kurduk. Bakın gördüğünüz gibi Hoşgül Hanım şu anda Diamond ve Azerbaycan'dan kendisi.
Ona da bir alkış alalım, alkış alalım.
Ve hayalimizde var mıydı Diamond'lık?
Yok ya.
Düşünüyorduk ama.
Turmalindi.
Açılması,
Ben Toşkul Hanım'ı tanıyorum da Turmalindi.
Bir sürü zorluklar, sıkıntılar ama bugün Allah'ımıza çok şükür şu anda sırada Almanya var, Rusya var. Almanya açıldıktan sonra zaten İsviçre, Hollanda, Belçika, Danimarka hepsi arka arkaya Allah'ın izniyle açılacaktır.
İnşallah.
Bugün burada az kişiyiz ama bu yarın öbür gün buralar dolacak. Sizin azminize kesinlikle inanıyorum ve başaracağınıza da inanıyorum.
Evet.
İsterseniz siz madem yenisiniz, buraya gelmenizin nedenini, yani Home Bitkisel hakkında ne düşünüyorsunuz? Kafanızda ne sorular varsa sorun, biz ona göre cevaplayalım.
Yani şu an biraz böyle hani kafamda şu an bir şey oluşmadı ama baktığımda normalinde gerçekten cilde yani bedene yarayacak bütün her şey burada. Evet, bu biraz daha güzel bir şeyler. Yurt dışına açılma, uluslararası tabii çalışma çok büyük bir, güzel bir önde giden bir çalışma. Bu konuda ben size bu konuda yardımcı olma imkanı büyük olabilir. Ama çalışmanız gerçekten beğendim. Azerbaycan, evet, ülke kardeşimiz. Oradan kalkıp Buraya gelmişler, büyük çalışmalar var. Bu daha da çok büyük gurur. İnşallah bu katkıda benim faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Yani
Karınca misali diyelim. Ama tabii ben de bu şeyde karınca misali gibi bir etkinlik olabilir herhalde.
Tabii yani şimdi şu şekilde düşünebilirsiniz. Sizin belli bir işiniz var.
Evet.
Ama bu iş bizim ailece yaptığımız bir iş. Mesela eşiniz varsa, ailede birileri varsa, hanımlar varsa, insanların meşgul olmak için de yapabilecekleri bir iş. Meşguliyet olarak başlayıp kafasını terapi gibi de bir iş. Yani gerçekten terapi de oluyor. Başka bir şey düşünmeye gerek kalmıyor. Eskiden mesela biz oturduğumuzda kayınvalidemiz, görümcemiz, bilmem nemiz bir şeylerimizi anlatıyorduk. Biz artık kimseye anlatamıyoruz. Varsa yoksa home konuşuyoruz.
Evet ya. <laughs>
Başka bir konumuz yok yani. Home konuşuyoruz. Bazen bize akrabalar aralarında fazlaca da konuşuyor. Bizi atmaya kalkıyorlar. Yeter diyorlar ama gerçekten bütün bedenimizi sarmış. Ama ben diyorum ki en azından günaha girmiyorum. İş yapıyorum yani.
Evet ya.
Kendi işimi anlatıyorum.
Kaç aileye fayda dokunduruyorsunuz.
İnsanlara faydalı oluyorum. Ben mesela bütün hayallerimi burada gerçekleştirdim.
Beraber.
Mesela benim bir sürü hayallerim vardı. Ben bütün hayallerimi gerçekleştirdim. Şu anda her zaman bunu söylüyorum. Şu anda benim hayallerim, şu anda benim gibi sahneye çıkmak isteyen, alkışlanmak isteyen, para kazanmak isteyen, evine destek olmayı isteyen bütün ekip arkadaşlarıma yardımcı olmak. Ben de hayallerimi gerçekleştirdiğim gibi onların da hayallerini gerçekleştirmek. Hangi ekibimden bir liderim sahneye çıkıyor, alkışlanıyorsa ben onlardan daha çok gurur duyuyorum. Ve aldığım dualar, O kadar çok dua alıyorum ki.
Evet.
Yani para kazandırdığımız için dua alıyoruz. Bu ürünleri kullanarak sağlığına kavuşan, egzamalarda, sedeflerde, yaralarda, bir sürü şeylerde insanlara sağlık dağıtıyoruz. Gerçekten insanlara sağlık dağıtıyoruz. Onların bize ettikleri dualar, Allah'ıma çok şükür 14-15 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Bana beddua edeni zannetmiyorum yani. Çünkü kimsenin hakkını yememeye çalışıyorum. Çünkü en başta Allah'tan korkuyorum. Çünkü bir de bu sektör öyle bir şey ki kazandır ve kazan sektörü.
Aynen.
Bize şirket diyor ki kazandırmadan sen kazanamazsın diyor. Zaten sistem öyle yürüyor. Ben mecburum lider çıkartacağım ki ben de kazanabileyim.
Aynen.
Yani tabii ki altlar bizi geçebiliyor mu? O da geçebiliyor. O yüzden onun da hakkını yememiş oluyoruz.
Evet.
Ay yeni gelen bir şey. Gökhan Bey yeni geldi. Beni geçebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Benim bir liderim beni geçti. Gocundum mu? Gocunmadım. Çünkü ben biliyorum ki yarın ben de onu yine geçerim. Ya da
Dua etmemiz yeter.
Ha?
Tabii ki de yani.
<laughs> Diamond olacağım.
Gerçekten alt ekibimiz
<laughs> Artık yeter.
Demek ki ben güzel bir eğri etmişim. Geçmiş yani. Neden olmasın?
Kesinlikle geçebilirsiniz. Çünkü sistem buna izin veriyor.
Evet.
Yani ilk giren değil. Mesela genelde derler ki başka Diyorlar ki ya siz önceden girdiniz, ekibinizi kurdunuz, işte sizin sırtınız sağlam, siz artık oturmuşsunuz.
Liderini o der.
Oo ben daha sıfırdan başlayacağım da çalışacağım. Vallahi sıfırdan başla bir yılda yine beni geçersin.
Evet.
Bir yılda bile geçersin. Yeter ki azmet. Bak adam ilk